Merhaba arkadaşlar, Arka Sokaklar heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Arka Sokaklar dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler ben tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Hüsnü'nün Tarık tarafından kaçırılmasıyla hareketlenen merkezde Rıza Engin'e sinirlenir. Zeliha ise olup bitenden kendini sorumlu tutmaktadır. Mesut ise Nevres'in sorgusundayken Hüsnü'nün kaçırıldığını öğrenir ve bunun üzerine Engin'le Mesut arasında büyük bir kavga yaşanır. Tarık Hüsnü'yü bırakmak için ekipten yüklü miktarda fidye istemiştir. Araştırmalara devam eden ekip Servet adında birinin parmak izine ulaşır. Diğer tarafta ise sözde muhabir olan Tarık'ın adamı Adem, Zeliha'ya babasını bulması konusunda yardım edecektir. Adem Zeliha'yı kandırıp Ekber'e getirdiği sırada ekip kablocudan aldığı bilgiyle mekana baskın yapar. Tarık'ın isteği üzerine fidyeyi ona Zeliha verecektir. Zeliha parayı alıp babasını kurtarmaya geldiğinde ise Tarık'ın dürbününde baba ve kızı görünür. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.